Öncelikle herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Hercai dizisiyle yıldızı parlayan Akın Akınözü bu defa Kaderimin Oyunu dizisiyle karşımıza çıktı. Hayranları tarafından sevilip izlenilen oyuncudan yepyeni fotolar, yeni paylaşımlar geldi. Akın Akınözü'nün yeni fotolarını video haline getirerek kanalımda sizler için takdim ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Her yeni gün yepyeni videolarımla yeniden sizlerle olacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.